Gayrimenkul demiş. İhlas Gayrimenkul'e de yeni baktık. Desteklerin önlemini almak lazım. İhlas Gayrimenkul'e de bakalım. SNGYO burada mı? SNGYO'ya bakalım. Bir kere seni dinlemeden iş yaptım. Hüseyin mi gelmiş? Hüseyin Şahin. Seni dinlemeden iş yaptım, zarar mı ettim diye. <laughs> Ya kendi kararını kendin ver Hüseyin de. Ya olsun, canı sağ olsun. Netaş'a bakacaktık evet. Şimdi Hüseyin, Netaş'ı sen bu videonun altına bakamazsan bir sonraki videonun altına yazarsın. Yarın bakarız, olur mu? Şimdi yetiştiremiyoruz çünkü. <clears throat> Ne demiş? Aşağı yukarı mı? Hocam edip videonuzu 5 dakika önce izledim. 20 Ekim'de demişsiniz ki 3.43 iken 2.90'lara gelebilir diye. Daha ne diyeceksiniz hocam demiş. He. Dediğim yere gelmiş değil mi? Nokta atış değil mi? Helal olsun. Ona bir daha bakarız, güncelleriz ama bir sonraki videonun altına yazarsan, 1 Kasım videosunun altına yazarsanız, evet, devam edeceğiz. Bana bir şey söylemenize gerek yok arkadaşlar. Son video canlı yayın belli. Onun altına yazarsınız, sıradan bakarım yine. Öyle yani, gidişatımız öyle. En son videonun altına yazın. Hissenizi sırayla bakalım. Senin varlığın yeter demiş. Küçük yatırımcı. Eyvallah Hüseyin. Teşekkür ederim. Peki hangi hisseye bakıyoruz? SNGYO'cular burada mı? Elleri göreyim. SNGYO. SNGYO'cular burada mı? Elleri göreyim. Bilici Kent, bunlara da yarın bakacağız artık. Çok yoruldum. Hüseyin, Netaş'a da bakacağız da çok yoruldum. Nasıl yapalım? Yarın mı baksak? SNGYO burada mı? Yok. Gitti mi? Ha, burada abi. Samandıra, tamam, SNGYO'ya bakalım, tamam. SNGYO'da sırada. GRNYO demiş Yasin. GRNYO Yasin 1 Kasım videosunun altına yaz. Yarın bakarız, tamam mı? Ben sordum. Kimse çıkmayınca, cevap vermeyince bakmadım. Sordum yani burada. Şimdi SPK'nın bildirimini okuyalım. SNGYO hissesiyle devam ediyoruz. Önce SNGYO'ya ne zaman bakmışız ona bakalım. SPK'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. 1 Ekim'de bakmışız. Tamam, SNGYO'ya 1 Ekim'de bakmışız. Bir ay geçmiş hemen hemen. SNGYO'ya bakarız. Evet.
Peki SNGYO hissesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. SNGYO'ya 1 Ekim'de bakmışız. Ne demişiz onu da hatırlayalım. Ne demişiz onu da hatırlayalım hemen. Şöyle ekranımız açılsın. Evet. SNGYO. 1249'da bakmışız. 1249'da. Arkadaşlar aşağıda 1.80 ve 1.65'lere kadar gelebileceği yer varmış. Yukarıda 250'si varmış. Şu anda bu trenddeymiş. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Şu ön sıraya da taşıyalım önce. Ne demişiz? Aşağıda gelebileceği seviyesi var. Oraya kadar önlem almak lazım. 1.80 1.65. O zaman öyle demişiz. Yukarıda da 2.50'si var demişiz. Gitmek istediği hedef noktası. Bir bakalım ne olmuş. SNGYO'ya hemen devam ediyoruz. SNGYO. Evet. Nokta atış analizlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. %100'e yakın başarımız var. %98 diyelim. %100 demeyelim. Herhalde ufak tefek kaymalar olabiliyor. O kadar. Başka bir şey yok. SNGYO arkadaşlar bir bakalım ne olmuş. Evet, 2.50'si var demişiz. Geçmiş biraz da fazlasını da yapmış. 2.80. Bakalım yazmış mıyız onu da? Belki de sona doğru yazmışızdır. Bir saniye. 2.50 demişiz ama bir ay önce demişiz ki 2.50 hedefi var. Aşağıda destek seviyeleri var. Şimdi SNGYO o 2.50'den başka bir şey yazmış mıyız? Ona bakacağım. 1249 yazmamışız. Bir önceki analizde yazmış mıyız? Yok. 1.72. Her seferinde yükselişi var demişiz ama 1.75 demişiz. En son 2.50'de bakmışız. Arkadaşlar bir ay önce bakmışız. 2.50 demişiz. Daha sonra bakamamışız zaten. Ondan sonra da 2.80'lere 3'lere kadar gitmiş bu hisse. Yani her seferinde baktığımızda yükseliş var demişiz. Sürekli takip edemediğimiz için bana göre nokta atışı yani. Şimdi 2.50'de de desteği var bakın. Görüyor musunuz? 2.50'de durmuş burada. Niye? Burası dirençli destek oldu şimdi. Yani bizim söylemiş olduğumuz 2.50 dirençti. Orayı da kırmış. 3 liraya da gitmiş. 2.50 şu anda destek olmuş. Yani 2.50'nin altına da gelememiş. Ama bundan sonrası için ne görünüyor ona bakalım. Düzeltme yapmış yani bu hisse. Düzeltme yapmış ama düzeltmenin devamı olabilir mi? Ona bakacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Takip edemiyoruz sonuçta. Yani 2.50 bir ay olmuş. Baksaydık belki yükselişini görebilirdik. Evet, SNGO'nun durumu belli arkadaşlar. Yani şu anda direnç yapmış. Aşağıda gelebileceği hala düzeltme yapabileceği seviyeleri var. Şöyle grafikte hafiften bir düzeltme yapalım. Şurada direnci var. Bir saniye.
Trendi var burada. Aşağıda güçlü destek seviyesi şurası arkadaşlar. Bence buraya kadar önlem alınması gerekiyor gibi. Evet. Endeks malum. Trendi bu yani. Trendi bu. Yani şurada destek yapmış da kötü seviyesi var yani. Ben en kötü seviyesini değerlendirmeyi seviyorum biliyorsunuz. Şimdi bunu nereden teyit edebiliriz? Bir de şunu grafiği ters çevirelim. Evet. Neresi görünüyor? Şimdi onu bir bulalım bir saniye. Bu hisse güzel de primli yani şimdi de. Bakın şurada destek seviyesi var. Görüyor musunuz? Şuraya kadar önlem almak lazım arkadaşlar. Burası ve burası bence. Şurası da kesiyor burayı. En güçlü alım gelebileceği yer şurası arkadaşlar. Buraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Evet. Yukarıyı zorluyor. Kıramazsa performansı ne görünüyor? Yani nötr. Direnç yapmış arkadaşlar. Takdir edersiniz. Ben aşağı kadar önlem alma taraftarıyım. 1. 1. Şimdi şunu düzeltse 2 burası. Düzeltme yaparsa oralara kadar yapabilir. Hemen yazalım. Kaçsa kaç artık yazacağız. %20 bir kere. Düzeltme yapabilir. Orası güzel desteği. Orayı bir yazalım. %20 nereye denk geliyor? Yapmış gerçi de. Yeterli değil yani. 2.10. Kıramazsa direnç zaten direnç yapmış. 2.10'lara kadar düzeltme yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önlem almakta fayda var. Yazalım hemen. 2.10. SNGYO. Şuraya bir 2.10 yazalım. Şu 1.65'leri falan silelim şurada. Yukarıda da direnci var. Kaç yapmış? 2.50'yi direnç yapmış arkadaşlar. 2.70, 2.65'i, 2.70'i direnç yapmış. 2.70. Şimdi burada bir 2.50 desteği var ama güvenilir değil. Onu da yazalım ama güven vermiyor. Yani endeksin problemi devam ettiği sürece güven vermiyor. 2.10, 2.50'yi yazalım arkadaşlar. Önlem almak lazım bu hisse. Şimdi 2.50 kırarsa 2.10'a kadar gelebilir arkadaşlar. Güçlü destekleri orası yani. Her zaman kötüyü düşünmek lazım. 2.70'de de direnç yapmış. Orayı kırarsa ancak daha fazla yükseliş yapabilir. Başka ne görünüyor? Bir de şurada bir şey daha vardı ama valla ben orayı da yazma taraftarıyım. Orası da benim için alım fırsatı denilen yer arkadaşlar. Bu hissede de öyle bir alım fırsatı söz konusu olabilir mi? Valla birkaç yerden çizdim. Hep aynı yerlere geldiği için arkadaşlar. Yani güçlü destekler buralar. Buraya kadar da gelirse alım fırsatı bakın.
Alım fırsatı dediğimiz yerler. Orasını da yazalım da gelirse değerlendirmek için. %30. %30'da nereye geliyorsa. Burayı biraz ayrı yazacağım bunu. Bu endeks kaynaklı gelebileceği bir yer biraz da. Ama %30'a kadar bence önlem almak lazım bu hisseye. Şimdi niye %30'a kadar? 1.80. Bakın şurada güçlü destekleri buralar arkadaşlar. Belki gelmez ama spekülatif kayabilme durumu var. Ben önlem alırdım, bilmiyorum. O benim kendi düşüncem. 1.80 yazıyorum. Ayrı yazıyorum ama evet. Bu. Ya aşağının önlemini almadan yukarıyı düşünmek doğru olmaz. İlk 1.70 ve üstünde kapanış yaparsa tekrar bakarız. Zaten bu hissenin direnci 3 liraymış. 1.70'i kırarsa zaten 3 lira. 3 lirayı geçmediği sürece zaten yeni hedeften bahsedemeyiz arkadaşlar ama 2.70 görünüyor. Bilginiz olsun. 2.70'i kırdı. 3 liraya gidebilir. Belki 3 liraya gidebilir yani. Yani 2.70 ile 1.80, 3 lirayla 1.80 arasında hareket eden bir hisse bana göre. Bana göre öyle. Arasında dolaşabilir. Evet, arasında dolaşabilir. Çünkü güzel primlenmiş bu hisse. Evet. Desteği güzel de endeks güzel değil. Desteği güzel yoksa. Ama yeterli değil yani. Kesmiyor yani. Trendi bu.